Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle çekim esnasında daha anlaşılır olsun diye aynı markanın bebe mavisini kullanacağım. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. Şöyle ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 9 ve 9'un katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Ben iki model üzerinden anlatım yapacağım size. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Birlikte de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da ikinci modelimiz, artı 6 demiştik. İki model üzerinden anlatım yapacağım. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ve başlayalım. Şimdi ben alt kısmına lastik değil de haroşa geçeceğim bir iki sıra. Ondan sonra da ön yüzden modelin kurulumuna geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Evet, ben şöyle bir iki sıra haroşemi örüp geliyorum. Evet, ben şöyle iki sıra haroşemi ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü ördüm. Şu anda modelimin ön yüzündeyim. Yani diyelim lastiğinizi ördünüz. Arka yüzden bir sıra ters örüp şöyle modelin lastiğin üzerine daha düzgün durabilmesi için bir sıra ters ördüm arka yüzde. Modeli dahil değil yani. Şimdi ön yüzdeyiz ve modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü düzeltiyorum ve iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Burada şöyle bir arttırma yapıyorum. İpi de ön tarafa doğru, yani benden yana alıp arada 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Şurası bir model bu arada. Tekrar ipi arkaya aldım. Burada bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü düzelttim. 2 ilmeğimi birlikte şöyle sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Burada yine ipimi de benden yana alarak bir arttırma yaptım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini burada düz olarak örüyorum. Modelimizi ön yüzden kurmuş olduk. Modelin ikinci sırası ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Model ön yüzden kuruluyor. Arka yüzde sadece bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Modelin ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Yine 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Bakın, bir önceki sırada arttırdığımız ilmeğimizi düz ördüm. Şimdi burada bir arttırma yapıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Diğer iki ilmeğimi soldan girerek kesiyorum. Daha sonra bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlatıyorum bu şekilde. Burada yine bir arttırma yapıyorum ve bu düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İpi benden yana aldım. 1 2 3, arada 4 ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine düz ördüm. Burada bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Daha sonra bu örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üstünden atlatıyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. Düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 3 4 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Modelimizin 3. sırası bu şekildeydi. Modelimin 4. ve arka sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimiz ters örülecek. Ben sıramı geçip geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm 4. sıramızda. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve 5. sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimizi 5. sırada düz örüyoruz. Bunu da neden yapıyoruz? Bir sonraki modeli kurabilmek için arada bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters öreceğiz ki model bir içine geçmesin, daha anlaşılır olsun diye. Yani bir sıra düz örüyorum ön yüzden. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters öreceğim ve ondan sonra ön yüzden tekrar ikinci modelin kurulumuna geçeceğim. Toplamda modelimiz 6 sırada bir kendini tekrar etmiş oluyor yani. Şu an 5. sıradayım. Arka yüzden de dediğim gibi bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Ben sıramı geçip geliyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters ördüm. Yani bir modeli bitirmiş olduk. Şu anda anlaşılmıyor. Model ilerledikçe anlaşılacak tabii ki. Tekrar model kuruyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 ilmek yine ters. İlk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz şu anda. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeğin yönünü düzeltip sola doğru bir kesim yaptım. Arada bir ilmek düz ördüm. Kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kesiyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. İpimi de benden yana aldım. 4 ilmek ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Şöyle bir de arttırma yaptım burada. Yine sıradaki ilmeğin yönünü düzeltiyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırma yaptım. İpi de benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de burada düz örüyorum. İkinci modelimizi kurmuş olduk. Şimdiden sonra modelimiz daha iyi anlaşılacak. Arka yüzde bütün ilmekleri ters örüp geliyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine bu düz olan ilmeği düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bu iki ilmeği, kalan iki ilmeği birlikte bir ilmeğe düşürüyorum. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz olan ilmeğimi düz ördüm. Burada şöyle bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek örmeden sağ şişimi aldım. Kalan iki ilmeği birlikte şöyle soldan girerek düz örüyorum. Örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir arttırma yaptım. Bir ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini de burada düz örüyorum. Bakın şöyle modelimiz iyice anlaşıldı artık. Arka yüzde de yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada görün, daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Gördüğünüz gibi yapım aşaması oldukça kolay.
Evet. Modeli birlikte iki kez denedik. Şimdi bu sırada bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters ördükten sonra üçüncü model kurulacak. Modelimiz bundan ibaret. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Kamera arkasında örmüş olduğum parçayı şöyle beyazla denemiştim. Bence beyazla da çok şık oldu. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Modelin şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Ben bebe yünüyle çalıştım ama yazlık iplerinizde, yazlık bluzlarınızda kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.